Bu ay Çanakkale'de çok hareketli. Bildiğiniz gibi Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Ve on sekiz Mart Başbakanlığımın tüm dönemlerinde bir iki istisnanın dışında sürekli katıldığım törenler olmuştur. Bu yıl Başbakanımız bu kutlamaya katılacak. Ben de yirmi dört Nisan'da uluslararası bir kutlamayı yine Çanakkale'de yapacağız. Şehitlerimiz, onlara layık olmak bizim için çok çok önemliydi. Onun mücadelesini verdik. Ve orada yaptığımız yatırımları zaten sizler oraları ziyaret ettikçe görüyorsunuz. Ben de bugün tekrar bir şehitlik ziyaretini yaptım. Sağlıkta yapılanları biliyorsunuz. Eğitimde yapılanları biliyorsunuz. Ulaşımda yapılanları biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, bütün bunlarla birlikte enerjide attığımız adımları biliyorsunuz. Çok daha güzel şeyler olacak. Hele hele en önemli hedeflerimizden bir tanesi Çanakkale Köprüsü ki bu köprünün yapılması araya çok daha farklılıklar getirecek. Hedefi belirledik. Şimdi hükümetimiz çalışmalarını yapıyor. İnşallah en kısa zamanda ihalesi yapılarak bunun adımları da atılacak. Çünkü nasıl ki İstanbul Boğazı'nda Çanakkale, şey, Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan iki köprü, bir Marmaray var. Şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapılıyor ve Avrasya Tüneli Marmaray gibi o da yapılıyor. Önümüzdeki yıl o da bitecek. Ama yirmi dokuz Ekim'de de Yavuz Sultan Selim Köprüsü bitecek ki üç köprü bitmiş oluyor. Hepsinden öte biliyorsunuz bir de İzmit geçişi var. İzmit geçişi, bunlar hepsi birbirinin tamamlayıcısı. Ve böylece ta Kınalı'dan al İzmir'e kadar inşallah Çanakkale Köprüsü'yle bir hafta.
Değerli kardeşim. Ne diyoruz? Yeni bir Türkiye. Buna var mıyız? Peki yeni Türkiye için yeni bir anayasaya var mıyız? Yeni bir anayasada başkanlık sistemine var mıyız? Hızlı kalkınma için, hızlı yükseliş için başkanlık sistemine ihtiyacımız var. dört yüz milletvekili gerek ki bu yeni Türkiye için, yeni anayasa için inşallah başkanlık sisteminin adımları atılabilsin. Buna var mısınız? Çanakkale bunu söylediğine göre mesele bitmiştir. Kalbi duygularla selamlıyorum. Gecemiz kutlu olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.